Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün üçüncü serimdeyim. Yani oynatma listemin üçüncü serisindeyim. Herhalde çekmeyi en çok istediğim videolardan biriydi. Yani YouTube'a başladığımdan beri böyle en heyecanlanarak çekmek istediğim içeriklerden bir tanesi buydu. Çok heyecanlıyım. Bu heyecanıma da size ortak etmek istedim. Eğer önceden izlediyseniz ilk iki videomu paylaşmıştım. Karavan için arabamızı temizlemiştik. Yaptıracağımız yere bıraktık. Karavan için böyle alışveriş <laughs> yapıyorum. Aylardır biriktiriyorum aslında. Böyle ufak tefek bir şeyler almak istedim. Vakit geçtiği için ne aldığımı hatırlamıyorum. Yani çok geçti. En son Nisan'ın otuz Nisan'da bıraktık. Şu an e, sanırım yirmi altı Temmuz. Gerçekten çok uzun bir vakit geçti. Normalde karavanımızı on beş Temmuz'da e, teslim alacaktık ama böyle aksilikler olmuş derken yine o da bizi buldu. Aksilik çıkmazsa otuz Temmuz'da dört gün sonra karavanımızı teslim almaya gideceğiz. Ben büyük ihtimal gitmeyi düşünüyorum. Eğer gidersem ben bu anları da çekeceğim. Yani böyle bir planım vardı serime. Bunu da ekleyecektim. Ama hava aşırı sıcak. Yani Ankara'yı belki biliyorsanız arkadaşlar, Ankara böyle ekstra bir sıcak bence. Niye öyle bilmiyorum. O yüzden eşime dedim ki acaba işte ben gelmesem mi falan. Ama ilk gidip görmeyi de çok istiyorum. İşte kararsız kaldım, bilmiyorum arkadaşlar. Belki giderim. Gidersem de kesin çekerim. Canlı bir süreçti benim için. Daha da bir şey almam herhalde. Böyle arta kalan şeyleri, birkaç eksiğim var. Onları evden tamamlayacağım artık. Evden alacağım onları. Daha da bir şey almayacağım. Böyle hep beraber açalım. En sevdiklerimden başlayayım. Özellikle çok severek aldım. Böyle çok beğenerek aldığım ürünler arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız bundan sonra karavanı teslim aldığımız karavanımızla gezerken onları da çekmek istiyorum. Ben bu sürecime ve hayatıma ortak olursunuz arkadaşlar. Şurada arkadaşlar biraz daha kamp malzemeleri var. Böyle e, hani dışarıya yönelik malzemeler var galiba. Bunu eşimle birlikte aldık. Şurada da mutfak ürünleri var. Onları göstereceğim. Önceden almıştım arkadaşlar. Şöyle biraz da yakınlaştırayım. Bu kamp duşu böyle e, daha çok karavan için değil de eğer çadırda falan kalmayı çok seviyorsanız böyle bayağı da büyük. Bunu sanırım Şok'tan almıştım. Bir de bu ara herhangi bir reklam yok. Hepsini kendi satın aldığım ürünler. Şöyle bir kamp duşu. Bunu eşle ısıtabiliyormuşuz böyle ama çok kaynar olabiliyormuş, dikkat edin. Bayağı da büyük, yirmi litre. Hani duş falan için deniz kenarında şöyle e, fiskiyesi de var. Uzun olmaması için çok detaylı göstermeyeceğim. Böyle hızlı hızlı geçmek istiyorum arkadaşlar. En çok neyi seviyorsunuz arkadaşlar? Kamp tatilini mi seviyorsunuz yoksa karavan hayaliniz var mı? Büyük ihtimal e, bu videomu izliyorsanız bir, yani karavan hayaliniz olduğunu ya da karavanınızın olduğunu düşünüyorum. Siz de benim gibi e, böyle doğayı seven insanlarsınız bence. Biz e, artık sessiz, sakin, doğa içinde, yeşillik içinde yemeğimizi de böyle kendimiz pişirmeyi çok seviyoruz. Çünkü artık dışarıdan yemek yemek benim için <laughs> zulüm gibi bir şey. Niyeyse sevmiyorum artık dışarıdan yemek yemeyi. Şimdi dört tane de Amerikan servis aldım. Hasır bunlar. Şöyle göstereyim.
Karavana daha çok ahşap şeyler, böyle doğal görünümlü şeyler almaya e, dikkat ettim. Böyle almaya çalıştım daha doğrusu. Bir tane e, baharatlık aldım. Hoşuma gitti. Bunları videodan sonra yıkayıp e, içerisini yerleştireceğim. Çünkü az kaldı. Sonunda az kaldı arkadaşlar. <laughs> Hiç bitmeyecek zannettim ama. Bu da dört tane baharatlık. Şöyle açalım bunları da. Çok tatlı. İçerisinde kaşıkları bile var. Bilmiyorum, tam kullandıkça şekillenecek. Karavanda yaşayan arkadaşlar varsa önerilerinizi de bekliyorum böyle hani, çünkü daha yeniyiz. Ne olacak, neler yaşayacağız bilmiyorum. Daha böyle cam almamaya çalıştım. Plastiği hiç sevmiyorum ama almak zorunda kaldım çünkü kırılma riski var. Mika tarzı, plastik tarzı şeyler aldım. Üstü de ahşap. Bunlara baharatlarımı koyacağım. Çöplerimizi de atalım. Bir de e, yapıştırmak için yazıları var. Böyle saklama kaplar aldım. Dediğim gibi evimde hiç plastik kap yok yani. Plastik sevmediğim için bunları hep yeni aldım. Şöyle dört tane. Bunlar ne koyabilirim sizce? Bir tane de büyük aldım. Neyse koyarız bir şeyler. Bir tane böyle bir şeyim var. Bunu annemden verdi. <laughs> Böyle şekerlik de olabilir. Aslında kahvaltı içinmiş de. Böyle yine plastik. Yani bir şey de kullanırım diye düşündüm. Bunu geçen Samsun'a gittiğimde almıştım. Sulama kabı. <laughs> Böyle metal. Buna böyle aksesuar olarak bir yere asarım. Böyle çok tatlı durur diye düşündüm. Çok tatlı değil mi? Bana da sürpriz oluyor. Bayağı oldu ya alalı. Ne aldığımı unuttuğum için bana da sürpriz oluyor arkadaşlar. Ee, yine bunları BİM'den aldım. BİM'e gerçekten güzel ürünler geliyor. BİM'in ürünlerini çok seviyorum. Ee, buna da böyle iki tane e, sert plastik. Birine çay koyarım, birine şeker koyarım diye düşündüm. Vakumlu arkadaşlar. Bu poşeti alalı bayağı oldu. Bunda ne almışım merak ettim. Aa, bunu unutmuştum. Çay koymak için, altı için. Böyle şeyler aldım. Ne güzel yapmışlar. Şu hasır şeyin küçüğü. Böyle ahşap sunumluk aldım. Kahvaltılarda ya da çerez falan koyarken iyi olabilir. Bunu da kabını yırtalım. Öyle kelebek şeklinde gibi. Bir tane daha aldım sunumluk. Şu tırnağım kırıldı. Biraz da böyle dibinden kırılmış arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ne kadar acıyormuş. Şimdi sipariş ettim. Böyle hani bohem tarzında aynalar yapıyorlar ya, böyle hasır gibi. Hasır değil de böyle ne diyorlar ona? Ortalarına altlarına falan koyuyorlar ya, saman ipi. Ha, saman ipiyle böyle aynalara dekor yapıyorlar. Onlardan sipariş ettim. Aynanın üzerine böyle yapacağım, <laughs> bir şeyler yapacağım. Yani sipariş ettim arkadaşlar. Gelince de gösteririm. Şu minik ahşap kaşıklar aldım. Bundan iki tane mi almışım? Üç diye hatırlıyorum ama. Ha. Üç tane böyle tatlı kaşıklardan aldım. Bunları belki baharatlığıma koyarım. Bunu unutmuştum. Üç tane de tabak almışım. Şöyle. Böyle makarna için, yemek için güzel olabileceğini düşündüm. Ege'ye, bana ve eşime.
Bunlar seramik. Kırmadan koyalım. Bir şey söyleyeceğim. Ee, geçen bir ablayla karşılaştım. Bana hiç seramik bir şey almamamı söyledi. Çok zararlıymış. Evde de çok fazla seramik yok zaten de. Hani alıyoruz, beğeniyoruz ama zararlıymış yani, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu poşetimiz bitti. <laughs> Sen de böyle sunumluğum var. Bunu kayınvalidem hediye almış. Ben karavanda kullanırım diye düşündüm. Çok beğendiğim bir şey var arkadaşlar. Onu aslında sonlara doğru göstereyim dedim de neyse göstereyim. Bir tane çok güzel bir şey aldım. E, bambu kesim tahtası ama görünce dedim ki bu tam benlik. Ama eşim de diyor böyle çok ağır şeyler karavana e, yük olur diye düşünüyor. Ama ben bunu yine de aldım. Bir yurt dışı sitesinde böyle bir kadında görmüştüm. Türkiye'de var mı falan bulamamıştım. Sonra bir, e, bir markete gelmişti ama bir kere geldi, daha da hiç gelmedi ondan sonra. Zaten e, kesim tahtalarında aslında cam en sağlıklısı. Ama ikinci en sağlıklısı bence ahşap, plastik falan kullanmamaya dikkat edin. Böyle dört tane standı da var böyle metal. Mesela hepsi ayrı ayrı arkadaşlar. Ay. Mesela bu e, şurada görünüyor mu? Havuç sebze için. Şu tavuk için, tavuk eti için. Şu inek eti. Bu da balık için böyle ayrı ayrı yapmışlar. Çok tatlı. Böyle alıyorum ama kullanmaya kıyamadığım için <laughs> kullanmıyorum bu arada, itiraf edeyim. Evimde de var birkaç tane. Böyle çok tatlı oldukları için kullanmıyordum. Ama bunu kullanacağım. Karavanda böyle esirgemeyeceğim, kullanacağım arkadaşlar. Plastik çok sevmesem de e, böyle bir mecburen mikser kabı da diyorlar. Belki bir kek falan yaparız. Fırınım yok karavanımda ama tencerede de yapıyorlar. Tencerede yaparız. Bunlar aslında mama kabı diye geçiyor arkadaşlar. Mama olarak kullanmayacağım da illa bir lazım olur diye düşündüm. Bir tane şöyle bir şey aldım ama işe yarar mı, karavanda faydalı olur mu bilmiyorum. Böyle tabakları böyle koyabilmek için. Yani üç tane tabak aldım, yemek tabağı. Kalanı da evden koyacağım. Bir de böyle tencereler falan var. Onları da evden koyacağım arkadaşlar. Çünkü e, hani evde çok almaya gerek yok diye düşündüm. Bu tarz şeylerim yoktu. Kaseler aldım. Kase. Ağlarım <laughs> sıkıntılı. Böyle e, Emsa'nın dörtlü kasesinden aldım. Çok fazla porselen almamaya çalışıyorum ama ya bir yolunu buluruz bence. Yani karavanda yaşayan arkadaşlar plastik kullanmıyordur. İlla bardakları, işte ne bileyim tabakları vardır porselen. Bunlara bir çözüm vardır. Bunu da kullandıkça göreceğiz. O yüzden porselen böyle dört tane kase almıştım. Şöyle. Bu da bitti arkadaşlar. Şu da bitti. Valizim var. Valizime geçmeden önce bundan da hızlıca neler var onu göstereyim. Bunu evden koymuştum. Böyle bir süzgeç. Bunu da koyalım buraya. Bir tane arkadaşlar kamp lambası almıştık. Bunu aslında çadır için daha kullanışlı olur. Böyle çadır asmak için bayağı da güçlü kullanımı.
Dereceleri var. Bunu da bir videomda göstermiştim. Bunları genelde eşim almıştı. Böyle bu da kafa lambası. Şöyle miydi? Akşam falan iyi olur aslında. Bu da e, katlanabilir su bidonu. Yani bunlar genelde biraz daha çadır için. Karavanda da ama belki ihtiyacımız olur. Böyle bir ilk yardım seti aldım. <laughs> Şu şey e, masa örtüsü. Bu da pürmüz arkadaşlar. Mangal için falan böyle e, gazlı pürmüz. Bu da e, karavan için aldım yine. Askılık. Askı, çamaşır asmak için. Böyle kendinden e, mandallı arkadaşlar. Şöyle belli oluyor mu? Hamak var. Böyle cibinlikli hamaklar oluyor ya. Bunu yine ben diğer videomda aslında bunları göstermiştim. O yüzden çok detaylı göstermeyeceğim. Burada bir hamak var. Bunları da göstermiştim. Ahşap bir e, tabak. Daha çok dekor olarak kullanmayı düşünüyorum. Şurada fincanlarım var da bunları e, böyle paketledim ki temiz zaten. Şey olmasın, batmasın, kırılmasın diye. Bunları açmayacağım. Bunları sonra koparırız arkadaşlar. Bunu da böyle dekor yaparım inşallah o gün gelince. Burada nelerim var arkadaşlar, açalım mı? Böyle bir tane tabak almışım. Böyle e, çerezlikler aldım. Metal. <laughs> Çok tatlı. Böyle ahşap sunumluk aldım. Akasya niyeyse çok dikkatimi çekiyor. Böyle bu aralar akasyaya sardım. Saklama kabı aldım. Böyle sağlıklı falan değil ama bir işime yarar diye böyle iki tane almıştım. Renkleri hoşuma gitti. Duruşu falan. İki tane e, çerezlik tarzı. Ondan sonra belki kahvaltılarda falan kullanabileceğim şeyler aldım. Hatta bunlar da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakın. Bakın. Kırmayayım da böyle tam böyle bunu görünce insan canı limonata içmek istiyor. Bunlar bence tam elde yıkamak için. Zaten karavanda mecbur her şeyi elinde yıkayacağım. Çünkü makineye attığınızda bunlar çıkıyor. Hiçbir şey yaramıyor. Böyle bir bulaşık süngerim <laughs> var. Onu bile aldım. Bunları annem getirdi bana. Kurulama bezleri. Yine bir el havlusu. Bunu eşim vermişti. Karavanın malzemeleri içine koy diye. Böyle Kapadokya'dan almıştık. Kapadokya'ya hiç gittiniz mi arkadaşlar? Bize çok yakın. Gitmediyseniz eğer o büyülü bir şey, <laughs> büyülü şehrin bir havasını almanızı çok isterim. Yastık kılıfı almıştım. Şöyle iki tane. Hoşuma gitti. Bunları bir yıkayayım. İki tane mika diyorlar. Biliyor musunuz mika? Ee, böyle salata ya da ne bileyim başka bir şeyler koymaya, karpuzdur, kavundur, o tarz şeyler koymak için böyle iki tane tabak aldım. Ikea'dan almıştım bunları. Altı tane plastik şey tabak. Bir tane e, tepsi aldım ahşap. Hiç hayatımda ahşap tepsim olmamıştı. O yüzden ilk kez oluyor. <laughs> Böyle bir tepsi aldım. Sizi sıkmamak için hızlı hızlı geçiyorum. Bıçağım var. <laughs> Bıçağımı bile düşündüm arkadaşlar. Şurada da bir şeylerimiz var. Açalım. Şu tuzlu evden koymuştum. Nerede? Böyle üç tane ahşap tabak aldık. Bunu eşimle beğenmiştik. Şöyle açalım. Ahşap tabaklar aldık. Çok tatlı bunlar da bakın.
Arkadaşlar bu da yine akasya servis çatal kaşığı olarak geçiyor. Hem de böyle yemek yaparken karıştırmak için tatlı, şöyle göstereyim. Ahşap kaşıklar aldım. Sandallar almıştım <laughs> belki bir yerde işime yarar diye. Böyle e, hasır kase, hasır kaseler aldım, ben aldım. Bunlara böyle dekor için kullanabilirim ya da çerezlik falan olarak kullanabiliriz bunları. Ahşap tahtalarım var. Bunu önceden almıştım arkadaşlar. Böyle tanesi yirmi T L'ydi. Ama bunları kullanmadan önce zeytinyağlamak mı gerekiyormuş? Öyle bir şeyler yapın diyorlar da yapmadım. Böyle doğal bir ahşapmış. Yine sunum için kullanabiliriz bunları. Bunu evden koydum. Çok kullanmıyorum. Akıyor biraz ama karavanda belki lazım olur. Yumurta falan pişiririz diye düşündüm. Bunu evden koymuştum. Bunu anneannem vermişti. Hem kırılmaz. Şöyle çok tatlı bir sabunluk. Yine bunu kayınvalidem almıştı bana arkadaşlar. Böyle altı tane minik çatal <laughs> çok tatlı. Yemek için değil de tatlı için falan uygun olabilir. Hepsini de ayrı ayrı paketlemişler. İlginç bir şekilde. Tam karavanlık el yıkamaya uygun bence. Şöyle minik minik çatallar arkadaşlar. Ne var? Sonlara doğru gelirken arkadaşlar böyle üç tane yine saklama kabı almıştım. Ben de iyi ki plastik sevmiyorum diyorum. Böyle değişime gitti. Güzel de kapanıyor bu arada. Böyle üç tane arkadaşlar saklama kabı. Şöyle. Bayağı da bir şey almışım. Bir tane maşa almıştım. Böyle mangalda falan iyi olur diye. Çelik herhalde bu. Ee, böyle pipetler aldım. Onu neden aldım acaba? <laughs> Cam pipet almışım. Şöyle cam pipetler. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bir tane e, şey aldım bu. Yemek falan yaparken hani yer batmasına koyuyoruz ya. Kaşıklık, heh, kaşıklık almıştım. Ne olsa olsun eşim şu bardaklardan vazgeçemiyor. Böyle illa çayı bu bardakta içecek. İki tane de bundan aldım. Şunlardan aldım arkadaşlar. Şöyle belki kahve içeriz ya da böyle minik Ege'ye bana ve eşime üç tane bunlardan almıştım. Plastik çatal bıçak kabı almıştım arkadaşlar. Böyle hani belki lazım olur. Ha, bak şunlar da şey arkadaşlar. İki tane almıştım. Ben bununki yok mu? Ha, çıkarmıştım. Böyle e, şu var ya yapışkan, onlardan yapıştırabiliriz. Böyle iki tane tuzluk, baharatlık o tarz bir şey. <laughs> Şöyle ağzı da var. Altı tane de espresso bardağı aldım. Belki kahve içeriz diye düşündüm. Ya arkadaşlar artık bu sıcaktan <laughs> fark ettiyseniz mayıştım. Bir de uzun oldu. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Sonlara geldik biraz daha. <laughs> Lütfen sabredin. Bardak aldım arkadaşlar. Yoruldum vallahi. Göstereceğimiz her şeyi gösterdim düşünüyorum. Umarım sıkmamışımdır ve güzel bir video olmuştur. Sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki serimdeki videomda artık karavanımızı almaya gittiğimiz video olacak. Yani ben gidersem <laughs> sıcaktan bayılmazsam eğer ben de gideceğim. Yoksa ilk geldiğindekini çekerim. Ben de sizin gibi çok heyecanlıyım. Böyle ahşap e, detayların olduğu bir karavan seçmeye çalıştık bu arada, haberiniz olsun. Ee, Ankara'ya gidip alacağız. Bu süreçlerimi de paylaşırım. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Böyle sizinle bu süreçlerimi paylaşmayı, böyle mutluysam ekstra daha mutlu olarak paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.